Hepinize selamlar dostlar. Tekrardan bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım gençler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bana sorarsanız ben çok çok iyiyim. Çünkü bildiğiniz üzere çok beklenilen maskara M iki yüz kırk dokuz ve maskara seti geldi. Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir serisinden girelim. Sizden önce ben bir girip baktım ne var ne yok vesaire. Öncelikle bir e, animasyonu ben izlemek istiyorum. Animasyonu nereden izleyebilirim? Bakacağım şimdi bir dakika. E, az önce baktım. E, gayet güzel ama animasyonu izlemedim, ciddi söylüyorum. Ee, ve daha yeni gelmesine bak saat üç yirmi beş ve daha yeni gelmesine rağmen bu set e, bin beş yüz like almış. E, kafası falan ayrıca like almış ve M kırk dokuz like almış vesaire. E, bu videomuz arkadaşlar geri döneni inceleyeceğiz. Yeni setimizi inceleyeceğiz ve e, animasyonu, animasyonunu inceleyeceğiz. E, şimdiden videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca şöyle bir sesini açalım bakalım cihazımızın. Şöyle bakalım, tamamdır. Şöyle birazcık kısayım. Şimdi nereden izleyebiliriz? Ee, buradan. Şuradan ha. Ay, o ne öyle öyle. Onun bu çok iyi bu arada, bu maskara şeyi ya. Maskara arabası çok iyi bu. O az büyük ihtimalle. Set gayet güzel de. Yani o e, solun üstündeki yani şu şey var ya. Bir dakika. Abi aşırı iyi be. Set aşırı iyi arkadaşlar. <laughs> Yani bakalım. Like'ları basın dostlar, like'ları basın bakalım. Ee, şimdi setimizi bir inceleyelim. İlk önce ben e, bakmak istiyorum set nasıl bir setmiş bakalım. Bir dakika, şöyle tıklayınca tam geliyormuş bizim direkt yanımıza. Şu kafasını koymasak, kafasını koymasak daha güzel <laughs> duruyor biraz ya. Kafasını koyunca biraz Soytarı'ya benziyor. Soytarı kral başlığı bu. <laughs> Ne güzel. Ee, çantası bu arada nihai olması benim ilgimi çekti. Çünkü biliyorsunuz ki gelen e, çantalar genellikle efsanevi olur. Ee, burada bir planörü var arkadaşımızın. <laughs> Arkadaşımızın gayet güzel. Burada bir dansçı var, ona bakmak istiyorum. Gayet havalı bir <laughs> dans var açıkçası. Ay, oha, ben hiç bu kadar büyük beklemiyordum. Gayet güzel. Burada belli bir popülerliği falan var. Ee, yani set gayet güzel. Yani sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz beni çok merak, yani merak ediyorum açıkçası sizin düşüncelerinizi ee, öğrenmiş olurum. Ve çanta bu arada çok büyük değil. Çok küçük bir çanta ve gayet güzel. Bakın birinci seviyesi bu. İkinci seviyesi bu. Üçüncü seviyesi bu. Yani gayet hoş ve e, açıkçası gayet güzel bir çanta demek istiyorum ve ciddi anlamda çok güzel gözüküyor çünkü sağ sol yapınca vesaire e, şey var.
E, pek gözükmüyor ve kararma falan oluyor. Aşırı güzel duruyor açıkçası. Hep hepimizi merak ettiği bir M X dokuz var ya arkadaşlar. Şimdi ona geçeceğiz. Ee, buradan hemen geleyim bir dakika arkadaşlar. Abi bir dakika, sıfır U C açabiliyormuşuz, onu fark ettim şimdi. Yok mu tek atmamız? Deneyelim bakalım. Bismillah diyorum ve basıyorum arkadaşlar. İki boya. İki boya da iyidir hocam. Bir tane daha basabiliyorum. O çok iyi. Bir tane şey geldi. Hiç, hiç normal hocam. Bir de günlüğü ikili basayım arkadaşlar. Yine bir tane şey geldi. Normal hocam, normal. Yani gayet güzel set bu arada açıkçası. Ama bence şuradaki, dediğim gibi şuradaki detay kötü olmuş. Şu e, soldaki var ya, böyle salla uçuyor, böyle beyaz alan gösterdiği gözüktüğü gibi. O bence saçma olmuş. Haberiniz olsun bence, çünkü pek beğenemedim ben onu. Laboratuvara girdim. Temel biçim bu şekilde. Patlama efektine bakacağız sizlerle beraber. Merak ediyorum ben de. Çok patlama efektini çok merak ediyorum. Nasıl bir şey olmuş. Ve yağma sandığını çok merak ediyorum. Temel biçim böyle arkadaşlar. Aldığınız gibi direkt bu şekilde oynuyorsunuz. Bir level bastığınız zaman bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel bu arada. Çok iyi lan. Aşırı güzel duruyor. Patlama efekti. Oha! Patlama efektine bak. Şaka gibisin. Geçmiş süret. Abi inanılmaz derecede fark var. Bak temel biçim bu ya. Geçmiş süret bu. Arada büyük bir fark var bu arada. Ciddi anlamda söylüyorum. Ve ölüm duyurusuna bakıyoruz arkadaşlar. Bakmadan önce <laughs> tekrardan söylemek istiyorum. bin yüz abone do-, ileri doğru gidiyoruz, bin yüz abone doğru. Like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve ölüm duyurusuna baktım arkadaşlar. Oha abi bu ne? Bir dakika, vurma efektini gördük bir tık orada, bir spoiler yedik orada bir tık. Aşırı güzel. Maskaradakinden daha güzel, maskara M dörtten. Süslemesi böyle duruyor. Hepsi pek önemli değil. Vurma efekti aşırı güzel. Baksana şunu, direkt maskara vuruyor. Adamı kör eder bu adam, oynayamaz oynayamaz. <laughs> Son görünüşe bakıyor. Abi inanılmazsın sen. Geçmiş sureti bu arkadaşlar. Son görünüşü bu. Aradaki farka bakar mısın? Bir inceleme hareketi yapmak istiyorum. İnanılmaz derecede farklı, büyük, efsane duruyor. Şaka gibisin abi sen. Silah değiştirme animasyonu nasıl? Oha, bu hepsinden daha iyi lan. Var ya, size bir şey diyeyim mi? Artık herkes M iki yüz dokuz oynamaya başlayacak arkadaşlar. Küçük bir mesaj gelmiş, <laughs> kusura bakmayın. Herkes M iki yüz kırk dokuz oynamaya başlayacak arkadaşlar, haberiniz olsun. <gasps> Sen ciddi olamazsın. Bunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Arka taraftan dil çıkartıyor, ön tarafta kapalı vesaire. Üzerinde soytarı şey var, seti var. Abi inanılmaz bu arada, çok iyi duruyor arkadaşlar. İnanılmaz, ciddi <laughs> söylüyorum, bir dakika dur. Sizlerle beraber de gerine bakmak istiyorum. Bir dakika, mücevherde ne varmış? Yani arkadaşlar eğer e, toplamda altı tane bir neymiş bunun ismi, bir dakika ona bakmak istiyorum. Uğursuz arma. Eğer uğursuz arma, yani bunun parçasını çıkartırsanız, çok pardon arkadaşlar, ben bir dakika hemen bir e, evet arkadaşlar, sadece telefon sessiz almak durumunda kaldım. E, soysuz arma mıydı? Tam hatırlayamadım şimdi. Uğursuz arma, evet. Uğursuz arma eğer alırsanız arkadaşlar altı tane altı tane set alabiliyorsunuz. üç tanesini, yani iki tane alırsanız eğer sadece sadece kafasını alabilirsiniz ama e, üçten iki indirime girmiş, yani iki, iki uğursuz armayı alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca şurada fıstık gibi bir M iki yüz kırk dokuz ucuk var, gördüğünüz gibi az önce baktık tabii ki. Aşırı güzel bir M iki yüz kırk dokuz ve üç uğursuz armaya, şey uğursuz arma mıydı? <laughs> Evet, ben niye uğursuz arma deyip duruyorum? Uğursuz armayı alabilirsiniz. Ayrıca burada efsane bir sandık var. Ben sandığı çok beğendim. Pardon, sandık demişim, çantayı. Çanta taşlı soytarı sırt çantası efsane güzel arkadaşlar. Ve burada planörcü var. Bu da aşırı güzel duruyor açıkçası. Ve sizlerle beraber bir geri, bu dansa bakmıştık. Evet, şimdi geri döne bakalım. Geri dönende ise altı uğursuz armaya bu seti alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir nihai set ve bu da aşırı güzel bir set. Bunu da inceleyeceğiz sizlerle beraber. Bunun daha güzel, hoşuma gitti lan benim. <laughs> Nedense. Zaten daha çok oyunda kız e, yani kadın karakterler ve kadın setleri vesaire daha çok beğeniliyor. Çünkü daha ince ve daha güzel, hoş duruyor açıkçası. E, set gayet güzel bu arada bu set. Ben bunu daha çok <laughs> beğendim neden. Sessiz yoruma yazarsanız sevinirim. Dansı daha güzel. Dansı hoşuma gitti. Ama önceki kadar, yani maskanın kadar güzel değil bu arada. Maskanınki daha güzel çünkü. Çantası gayet hoş ama maskanın kadar tabii ki de e, büyük, ya küçük değil. Burada bir planörcü var. Planörcü gayet iyi bu arada. Şu şekil duruyor. Ve sizlerle beraber şuna bak. Bir dakika, bu neymiş? Burada sadece yürüyor. Tamam, hiç sıkıntı yok. Şuna bakmak istiyorum. Bunu burada sadece yürüyor. Tamam, hiç sıkıntı yok. Şuna bakmak istiyorum. Bunu çok merak ediyorum. Ee, nasıl bakarız? Nasıl bakarız? Bir dakika. Ben normalde burada direkt laboratuvara git olmaz mı ya? Burada laboratuvara git olması lazım ama dur bakayım bir dakika.
Bir dakika, M yüz dokuza bakmadan laboratuvara gitmem lazım. Bir dakika. Hemen dur, bir dakika. Burada alayalım. Hiç önemli değil. Bir dakika hemen bir burada bir bakalım neredeymiş ne değilmiş. Premium sandığa da efsane bir şey geliyor. Bu da sürpriz olsun açıkçası. Çünkü çok mutlu olacaksınız duyunca derken buldum bu arada İlham Perisi'ni. E, şöyle söylemek istiyorum. Premium sandığa efsane bir A K M'cik gelecek. E, bu da biraz sürpriz olsun sizlere karşı. Çünkü yüz yirmi sandık açılımında garanti alıyorsunuz A K M'ciyi ve yükseltilebilir bir A K M. Aşırı güzel arkadaşlar, haberiniz olsun. Onun videosunu da ayrıca yollayacağım. E, ve eğer haberdar önceden olmak istiyorsanız eğer bildirimini açabilirsiniz. Şimdi İlham Perisi, yani bu geri dönene gelmiş. Özel öldürme efektine bakıyoruz. Oy, gayet iyi bu arada. Patlama efekti yani normal. Yani özel öldürme efektiyle beraber aynı diyebiliriz, aynı derecede. Gelişmiş süreç e, fark var, fark var, evet, fark belli oluyor açıkçası. Ölüm duyurusu gayet hoş. Vurma efekti. Vurma efekti ne öyle? Bu da adamı kör ediyor abi. Son görünüşle bence gelişmiş süreç arasında çok büyük fark e, var, var, bayağı var, hatta bayağı büyük var fark. Ve yağmur sandığı da bu şekildeymiş. M kırk dokuzun İlham Peri, pardon, <laughs> M yüz altmış ikinin İlham Perisi gelmiş arkadaşlar. Ve şu şekilde yapabilirsiniz. İlham Perisi'nin e, şeylerini almak için söylüyorum. Bir dakika, ödül almaya girdim. Geri dönen öğe takasına tıkladım ve bu altı uğursuz sarmayı bu sete alabilirsiniz. Bu set gayet güzel bu arada. Hoşuma gitti benim de. E, siz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Burada tatlı bir M yüz altmış ikicik var. Bu da üç uğursuz almaya gerek geliyor. Ayrıca burada da <laughs> popülerlikleriniz var. Ekranda görürsünüz. Eğer isterseniz e, şurada gördüğünüz gibi biz e, takımlı <laughs> bunu da saraya kattım ben ya. E, takım popülerlik savaşındayız. E, ekranda görürsünüz zaten. Solda da göreceksiniz. beş otuz iki altı yüz altmış dokuz sıfır yedi yirmi altı yazarak e, direkt olarak benim I D'ime gidebilir. Arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Ayrıca de e, popülerlikte atabilirsiniz. Ama ücretsiz atmanız daha çok doğru olur açıkçası. Ücretsizden başka bir şey atmazsanız sevinirim. E, tabii içinizden nasıl geçiyorsa öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani gayet e, açıkçası hoş açıkçası arkadaşlar. Yani e, siz nasıl buldunuz? E, bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, umarım video like atmışsınızdır ve umarım video hoşunuza gitmiştir. E, kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.